Efendim sevgili arkadaşlar, şimdi nereye gidiyoruz? Geldim tam Çanakkale'ye, hani Erenköy İntepe'nin altında Dümrek Köyü var. Şu an Dümrek Köyü'nün meydanındayım. Arabanın içinde şöyle arsama doğru gidiyorum. 908 metrekare arsa var burada. Şimdi şurası da kahve meydanı. Kahveler var. İşte caminin önünden geçiyoruz. Tahmini 150 metre hesapladım arsayı meydana. Şurada ne varmış? Böyle pazar, seyyar pazarlar var. Geziyor arkadaşlar. Şu aradan geçiyorum. Evet arkadaşlar, yerimiz burası. 908 metrekare. Efendim. Şöyle. Şurada ne var? Bir eski, yani en az 50-60 yıllık bir köy evi. Efendim şurada yine bir taş ev var. Yerimiz burası. Elektrik direği zaten dibinde. Hemen inşaat ruhsatını alır almaz başlayabilirsiniz. 2,5 kata müsaadeli villa imarlı yüzde yani tabanda daha önce %40'tı ancak yeni yönetmelik %30'a düşürdü İmar planını. Durum bu.